Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar, dostlarım, bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdilik 28 Mayıs Cuma günündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi DESI alarm, Midline alarm bölümlerinde kablolu alanlar vatandaşlarımızın görmüş olduğunuz gibi dedektörümüz, bir ışıksız bir dedektörümüz gelmiş. Oraya takılmış bulunmakta gençler. Bir tane AYDEDE elektriğe çok güzel bir pil dedektörün içerisinde çok güzel bir ışıklı bir pil dedektörümüz gelecek. Bir pil dedektör gelecek. O eski dedektörü sökeceğiz. Eski dedektörün şu çoğu haline baksan boyandı gördüğün gibi arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere dedektöre baksan hareket ettikçe alarmı kurduktan sonra hareket yaptığımızda dedektör görünmüyormuş. Dedektörümüz yeni de bozuldu gençler. İnternetten bir tane daha bir Netcode'dan bir tane daha Pi dedektörü indirime girmiş. 16 TL'ye indirime girmiş. Bir tane Netcode'dan çok güzel ışıklı yanan bir pi dedektörü aldım. Buraya bir AYDEDE elektriğinin buraya DESI alarmların takıldığı yer, oraları takıldığı yer, buraları bölümlerinin oraya aldım gençler. Bakacağız artık. Bir tane Netcode'dan bir pil dedektörü sipariş verdim. 14 TL, 16 TL'ye satıyor adam. Netco'ya. İndirime girmiş. Onu aldık. Nasıl bir pil dedektörü gelecek? AYDEDE elektriğe bizim buraya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi bugün veya alarmını kurdukça manyetik ayırdıkça kabloyu kestiğinde çalıştırıyoruz.
Yarış alanına ilk gelen yarışmacı Şimşek McQueen'i bekliyoruz.
Bu dedektör ancak yani hareket ettikçe yanın bu içince içerisinde kırmızı ışık yanıyormuş. Kırmızı ışığı hiçbir şey yanmıyor gençler.
Ama McQueen ortada yoktu.
Bir kırmızı ışık yanmıyor veya harekete ettikçe alarm da çalışmıyor. Manyetik kontak ayırdığı zamanlarda manyetik kontağımız çalışıyor.
Bir şey gelmesini istemem.
Kablosuz manyetik kontağımız mevcut. Burada ayırdığımızda burada kırmızı ışık yanıyor.
Herkes aynı soruyu
Kırmızı ışık yandıkça kablosuz manyetik kontak evlerimize görmüş olduğunuz gibi uğraştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Günaydın.
Şimdi biraz televizyon sesi açıldı ya. Biz çünkü video çekiyoruz ya. Şimdi videoda senin anlattığı konuşulan anlaşılsın diye onun için televizyonun sesini birazcık kıstım gençler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani görmüş olduğunuz gibi. Şimdi alarmını bir kuralım istiyorsak. Eski dedektörümüzün üstüne baktığınız alanlarda biz bunu boyadık. Boyadıkça çalışmadı. Alarmını bir kuralım. Bu kurulması için buradaki birinci yazan mitral yazıyor ya, birinci. Mitral yazıyor. Bu mitral yazıyor ya birinci mırarada. Bu kullandayı basıp kuracağım. Bastım. Şimdi 10 saniye süre verecek alarm. Şimdi hareket ettikçe bu alarm görünmesi lazım. Çağ bozulduğu için görünmesi lazım. Görünüyor. Hareket edelim. Hareket dedektörünü yanıma, elime, dedektörün yanıma gidip uzatıyorum. Bak hiçbir şey hareket olmadı. Bunda dedektörümüz çalışmıyor. Bak bunu da elledikçe bozdurdu belki de. Işıklı yok, şeyle yok, hareketle yok. Hareket ettikçe çalışmıyor. İçerisinde hareket olduğunda kırmızı ışıklar dedektörünün çalıştığını göstersin diye kırmızı ışık led adet yapmışlar ama ledle çalışmıyor. Bir tane o led, yani dedektörümüz hareket ettikten sonra dedektörümüz içerisinde kırmızı adet ledimiz yanacak. Görmüş olduğunuz gibi gençler yani arkadaşlar.
Onun kaportasını istiyorum. Hapislerde çürümesin.
Şimdi
Daha iyisi onu hapis
kırmızı ışık yansaydı
sonra onu yeni bir hapse yollayıp
alarm bir daha 10 saniye devreye sokardı. Bir de sonra da çalacaktı. Hayır, iptal edelim alarmı.
Onu atın buradan hemen Şerif. Mahkemeden çıkarın şunu. Kasabadan da hemen gitsin.
İtti mi şimdi? İptal ettim alarmı.
Üzgünüm geciktim Sayın Yargıç.
Alarmı şimdi iptal etmiş oldum arkadaşlar. Görmüş oluruz gibi.
Her şey bitti. Beni serbest bırakıyor. Serbest mi bırakıyor?
Bugün işin çok kolay.
Şimdi bu
Tek yapman gereken sana bakmama izin vermek. Dinle.
iki mırarımız çalışı durumda. İki ile deneyeyim.
Lütfen. Ah.
2'yi denedikçe
Başkalarında kendi
üçüncü mıradaki siremiz var. O çalacak.
Bu saatte çaldın yani bu o çok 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 bağırıyor. Çok çok bağırır onlar. O sağ taraftaki 3 numara yazan yer var ya, o siren. O çok bağırlayan bir sirenmiş. 3'ün çalması için 2'ye geliyoruz. 2'nin gelmesi için bu da 2 yazıyor. 2 numaranın kulandaya basıyorum.
Merhaba Mater.
Merhaba Sally.
Merhaba millet.
Şimdi alarmda yine aynı şey 10 saniyesi süresi var gençler.
Kasaba avukatıdır aynı zamanda.
Ses buradan gelmiyor. Ses buradan geliyor. Ana panelden geliyor. Alarm şimdi kuruldu.
Bu sabah harika görünüyorsun. Yan aynalarını mı değiştirdin yoksa?
Ne istiyorsun Sally?
Hadi ama
Bu paneller sistem kablosuz alanlar tanıtır gençler.
İş arabası. Kasabada.
Kablosuz alanlar olduğu için bir tane bu kablosuz kapı koltuğumuz. Ayırdığımız aralarda
Gurur verici tarihinin farkındasınız.
Yine başlıyor.
ayırdıkça alarm devreye giriyor. Bir süre sonra siren zaten aktif gelmeden alarmı iptal ediyorum. Bir süresi, onun süresi geçtikten sonra
Yolcular mı? Hangi yolcular?
sirenler de aktif gelir. Sirenler de bu odanın içerisinde bağırmaya başlar.
Onlara nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi bir tane kablolu alanlar vatandaş. Kablolu alanlar vatandaş. Bunu da deneyelim. Bunu da sol taraftakini kullandaya basıyorum. Bastım. Yani yeni bir tane panel alacağız. Paramız olduktan sonra. Orası komple sökülüp değişecekmiş. Bu da devreye girdi. Tamam, şimdi devreye girdi alarmımız.
Biz
Bu
sorumlusu olan bu arabanın yolu tamir etmesi gerekmez mi?
şunu
Bir tek koca aldılar.
bunu açıyorum.
O gideli tam 15 yıl oldu.
Bunda alakası yok. Pı dedektörden alakası.
Beygir gücü var. Ne yapmasını istersiniz?
Pı dedektörün alakası gençler. Dedektörü değişmesi lazım. Onun yerine bir tane yeni bir dedektörü takacağız ama dedektörü sipariş verdik. Dedektörümüz kavgayı verildikçe gelecek. Ondan sonra bu alarmlar tamir olacak görmüş olduğunuz gibi.
Yemeğe falan çıkarma.
Dedektörlerimiz artık yani görmüş olduğunuz gibi de alarm sisteminin dedektörlerimiz tamir olmuş olacak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Bessie de kim?
İşte bu Bessie. Gelmiş geçmiş en iyi yol silindiri. Seni kamu hizmetine mahkum ediyorum.
Evet.
Benim gözetimimde yolu tamir edeceksin.
Aydınlatın içerisinde bir tane bir şey, yine bir tane bir arabalar yarışı.
Şu anda sırası değil ama avukatım bana tam 32 bin dolar vermen gerekiyor.
Animasyon filmi açtık yine. Görüyorsun.
Ne?
Seni Bessie'ye bağlayacağız ve sen de onu çekeceksin.
Dalga geçiyor olmalısınız.
Yolun başından başlayacaksın.
Evet arkadaşlar, ben burada televizyon açtım.
İleride yolun bitişine kadar tamir edilecek.
Çocuk filmi gibi.
Elektrikçinin içerisinde ne buraya da film açtım. Ben bu filmleri sevdiğim için bu filmi buraya kurdum, buraya açtım gençler. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu bitireyim.
Yağ çekiyor olmalıydım.
Yerinde olsam mızmızlanmayı kesip
Videoyu ben bitiriyorum. Tamam mı arkadaşlar? DESI alarm sistemi onun bir tane onun yerine yeni bir tane bir pil dedektörü geldikten sonra sizinle tekrar video çekeceğiz. Onun yerine gelen pil dedektörü tanıtacağız. Çağleni bir tane led lambalı bulunmakta olanı çağleli led yanıyormuş dedektörümüzün. O gelecek bizimle gençler yani. Bugün sizlere videoyu şimdiki istiyorsak videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın veya görüşürüz güzele. Ne bay bay.